Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Almanya'da düzenlenen seçime hazırlık Avrupa Hamle toplantısında gazetecilere açıklamada bulundu. Karamollaoğlu, yılbaşından sonra hadiselerin gelişmesine ve atmosfere bakarak bir açıklama yapabiliriz. Çünkü bu bizde de dünyada da bir alışkanlıktır. Seçim tarihi belirlenmeden adaylar açıklanmaz dedi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Almanya'nın Duisburg kentinde düzenlenen seçime hazırlık Avrupa Hamle toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yurt dışında yaşayan Türkleri ayrı bir seçim bölgesi olarak gördüklerini belirten Karamollaoğlu, Avrupa'da yaşayan Türklerin haklarını, ihtiyaçlarını ve problemlerini çözecek bir milletvekili grubunun olacağını söyledi. Karamollaoğlu, Saadet Partisi olarak Avrupa'da yaşayan herkese ulaşmak istediklerini kaydetti. Karamollaoğlu, parlamentoda da böyle temsil edilecekler. Avrupa'da yaşayan Türkleri temsil edecekler. Avrupa'daki Türklerin çözülemeyen sorunları da meclisin gündemine böylece sürekli gelir. Ayrıca atılması gereken adımlar varsa da ayrıca atılır diye konuştu. Avrupa'daki Türklerin sorunlarıyla ilgili aynı zamanda ülkemizin problemleriyle de ilgili düşüncelerimizi, politikalarımızı aktarmak istiyoruz diyen Saadet Partisi lideri, bunun için destek bekliyoruz. Bir ilgi var ama bunun zirveye çıkabilmesi için benim talebim şu oldu. Elini sıkmadığımız bir tane Türk vatandaşı kalmayacak ifadelerini kullandı. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayının sorulması üzerine Karamollaoğlu şöyle yanıt verdi. Son toplantımızda bu kısaca gündeme geldi ama bizim prensip olarak aldığımız karar seçim tarihi belli olduktan sonra Cumhurbaşkanı adayını görüşüp açıklamak. Yılbaşından sonra hadiselerin gelişmesine ve atmosfere bakarak bir açıklama yapabiliriz. Çünkü bu bizde de dünyada da bir alışkanlıktır.
Birer gerçek, vakıa.
Seçim tarihi belirlenmeden adaylar açıklanmaz.
Ben size olmayan bir şeyi anlatmıyorum. Efendim.